Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere fotosentez hızını etkileyen çevresel faktörler hakkında bilgi vereceğim. Tabii şöyle hemen bir konuyu hatırlatmak isterim sizlere. Çevresel faktörler özellikle ÖSYM'nin çok sevdiği konulardan biridir bunlar. Yani fotosentez tepkimelerinden daha çok bunları tercih ederler soru tipi olarak. Neden? Çünkü bu soruları yanıtlayabilmeniz için fotosentez tepkimelerini bilmeniz gerekiyor. Fotosentez tepkimelerini içselleştirmiş olmanız gerekiyor. Ve dolayısıyla burada hem çevresel faktörleri sorarken öte taraftan da fotosentezle ilgili bilgileri bilip bilmediğinizde kolaylıkla test yapmak mümkün. Bu yüzden bu fotosentez hızını etki eden faktörlerin birer soru tipi olarak karşınıza çıkabileceğinizi unutmayın. Mesela bunlardan bir tanesi ışık şiddeti. Şimdi ışık şiddeti biliyorsunuz birçok konu için alıyor. Bakın ışığın yapısını bilmeniz gerekiyor. Öncelikli olarak ışık şiddetinden kastettiğimiz şey nedir? Işık tabii ki fotonlardan oluşuyor. Yani ışığın her bir enerji taneciğine foton demiştik. Kuantlar ya da bunları biz. Kuantlar ışıkta özellikle foton olarak tanımlanıyor. Bir ortamdaki ışık şiddetinin artması ne anlama gelecek doğal olarak? Foton sayısının artması anlamına gelir. Işık şiddetinin azalması ise foton sayısının azalması anlamına gelir. Peki biz bunları günlük hayatta nasıl hissederiz? Mesela bol ışıklı bir ortamda bulunuyorsanız çok basit aslında. O kadar çok foton var demektir. Gölgeli bir ortama girmişseniz, işte hafif karanlık bir ortama girmişseniz foton sayısı gittikçe azalıyor demektir. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman foton sayısının artması daha fazla enerji olacağı için doğal olarak fotosentezin hızını artıracaktır. Foton sayısının azalması ise doğal olarak fotosentezin hızını da yavaşlatacaktır. Burası bilindik bir şeydir. Yani doğru orantı var için değerlendirdiğimizde. Ama burada bir başka önemli bir konu var. Foton ışık şiddeti fotosentezin hangi tepkimelerini etki ediyor? Biliyorsunuz fotosentez arka arkaya işleyen iki tane tepkimeden oluşuyor. Bunlardan bir tanesi ışığa bağımlı tepkimeler, bir diğeri ise ışıktan bağımsız olan tepkimelerdir. Işık şiddeti öyleyse doğrudan öncelikli olarak nereye etkileyecektir? Işığa bağımlı reaksiyonlar üzerine etkileyecektir. Çünkü ışığa bağımlı reaksiyonlarda ATP sentezleniyor biliyorsunuz. Bir de NADPH2 sentezleniyor. Öncelikli olarak bunların sentezini olumsuz yönde etkileyecektir. Uzun süre, uzun vadeli düşünürseniz tabii ki sistemi uzun vadeli düşündüğünüzde tabii ki Kelvin reaksiyonları diye adlandırdığımız ışıktan bağımsız reaksiyonlar da bundan etkilenecektir. Bunu unutmamak gerekiyor. Burada özellikle üzerinde durmanız ve sizin bilmeniz gereken şey bu fotosentez tepkimelerini birbirinden ayırmamanız. Bunları bir bütün olarak düşünmeniz gerekiyor ama burada bütün olarak düşünmeniz gerekiyor derken tabii ki ışık reaksiyonlarının tilakoid zarlarda işte ışığa bağımlı olmayan reaksiyonların da stromada gerçekleştiğini bilip bunların birbirleriyle bağlantılı olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Şimdi tersine düşünecek olursak ışık şiddetini artırırsak ne olur? Burası önemli bizim için. Işık şiddetini artırdığımızda tabii ki fotosentezin hızı belli bir oranda artacaktır. Zaten bu grafik bize bunu söylüyor. Işık şiddetini azalttığımızda fotosentezin hızı azalacak. Işık şiddetini artırdığımızda fotosentezin hızı da artacaktır. Ancak bu artış sonsuza kadar gitmez. Çünkü canlı sistemlerinden bahsediyoruz biz. Sonsuza doğru gitmeyecektir ve bir süre sonra düz bir plato şeklini alacaktır. Neden? Çünkü bunu sınırlandıran bir şey var. Işık şiddetinin buradaki düz platonun olması hücrelerdeki enzim miktarıdır. Enzim miktarı, en azından bunu bilelim. Ama enzim miktarı dışında sınırlayıcı birçok faktörler de var. Ama biz bu kadarını bilsek yeterli. Hücrelerdeki enzim miktarları sınırlıdır, sınırlı olmak zorundadır. Çünkü hücrelerde gerçekleşen metabolizmanın kontrol altında tutulması gerekiyor ve enzim miktarının artırılması ve azaltılması işte bu metabolizmanın kontrolü için gerekli olan bir şeydir. Kısaca özetlemek gerekirse o zaman ışık miktarını artırmak fotosentez hızını belli bir oranda artırıyor. Ancak bir süre sonra ışık miktarını ne kadar artırırsak artıralım fotosentez hızı artmıyor. Çünkü ne giriyor sisteme? Enzim miktarı sisteme giriyor. Minimum kuralını hatırladınız mı sevgili arkadaşlar? İlk başta bu konuları anlatırken size açıklamaya çalıştım. İşte buydu. Ne oluyor bir süre sonra bakın bir koşul, fotosentez hızını etki eden bir koşul fotosentezin hızını sabitliğe veriyor birden. Yani sonsuz şekilde artmasını engelliyor. Şimdi ışığın dalga boyuna gelelim. Yine burada bazı şeyleri hatırlatarak yolumuza devam edeceğiz. Işığın dalga boyu ile enerjisi arasındaki bir ilişkiyi öğrendik biliyorsunuz. Işığın dalga boyu küçüldükçe enerjisinin arttığını ifade ettik. Işığın dalga boyu büyüdükçe de enerjisinin azaldığını ifade etmiştik. Şimdi klorofil molekülü için önemli olan emilen ışındır biliyorsunuz. Bu tabii ki ışın davranışı ile ilgili. Şöyle düşünmek gerekiyor. Işık bir yüzeye vurduğu zaman iki tane davranış sergiliyor. Bunlardan bir tanesi ya emiliyor, absorbe oluyor. Yani enerjisinin tamamını sisteme aktarıyor ya da yansıyor mesela.
Şimdi biz klorofil molekülünü düşündüğümüzde klorofil molekülünden dolayı bitkilerin ya da fotosentetik canlıların bulunduğu yapılar, klorofilin bulunduğu yapılar yeşil renkli görüyor. Görme ile ilgili tabii ki bir durum bu. Şimdi görmenin fizyolojisine baktığınız zaman siz ışık, cisimlerin üzerine yansıyan ışınları biz görebiliyoruz. Şimdi klorofilden o zaman klorofili yeşil renkli görüyorsak demek klorofil yeşil rengi bize yansıtıyor anlamına gelir bu. Ve yansıttığına göre de yeşil ışıktan yeterince yararlanamıyor demektir. Şimdi bu anlamda baktığımız zaman fotosentez hızıyla ışığın rengi arasındaki ilişkiyi sorgulayacak olursak tabii ki klorofil molekülü yeşil rengin büyük bir bölümünü geri yansıttığından, bu rengi absorbe etmediğinden buradaki fotosentez hızı oldukça düşük olacaktır. Diğer taraftan baktığımızda mor ve kırmızı ışık bantlarına doğru gittiğimizde, yani fotosentez hızı yeşille kıyasladığımızda oldukça yüksektir. Bu ne anlama geliyor öyleyse? Mor ve kırmızı ışık ışınları klorofil molekülü daha genel anlamda düşünecek olursak fotosistem kolaylıkla yakalayabiliyordu. Yine burada tabii ki bilgiyi sizden tekrar hatırlatarak paylaşalım. Fotosentez tepkimelerini gerçekleştirirken, ışık tepkimelerini gerçekleştirirken biliyorsunuz klorofil tek başına bir işleve sahip değil. Klorofile yardımcı olan yapılar var. Bu yapılar organize bir şekilde bulunuyor ve bu fotosistem adını verdiğimiz bir düzen içerisinde bulunuyor. Özellikle fotosistemdeki bulunan pigment maddeleri, yani karotenoidler mavi ışık bantlarını emdiğini söylemiştik. Bu mavi ışık bantlarını emerek bunu klorofil moleküllerine aktardığını ifade etmiştik. Ve dolayısıyla bunu burada hatırlayınca şunu görüyoruz mesela. Bu ışık bantları farklı karotenoidler tarafından absorbe ediliyor. Ve absorbe edildikten sonra klorofil molekülüne aktarılıyor ve dolayısıyla fotosentez bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Özetle ifade edecek olursak burada ne görüyoruz burada? Fotosentez hızının yeşil ve sarı ışık bantlarında düşük ama mor ve kırmızı ışık bantlarında ise yüksek düzeyde seyrettiğini görebiliyoruz. Şimdi Engelmann bu anlatmış olduğumuzu bir deneyle de kanıtlamış. Şöyle ki ışığı Engelmann'ın yaptığı şey şu sevgili arkadaşlar. Şurada bakın, kullandıklarına önce bakalım. Bir ışık kaynağı kullanmış, bir prizma kullanmış. Ve bir de nedir? İpliksi alg kullanmış. İpliksi algin özelliği fotosentez yapabilmesi. Yani şu tepkime yapabiliyor. Karbondioksit ve sudan ne yapsın? Ne yapacak bu? Oksijen ve 6 karbonlu bileşik oluşturabiliyor. Bizim için önemli olan bu. Ve sistemde ne kullanmış Engelmann? Bir de aerobik bakteriler. Yani oksijen seven bakteriler kullanmış.
Şimdi yaptığı işlem şu Engelmann'ın. Işığı prizmadan geçiriyor ve bu ipliksi algin bulunduğu ortama yansıtıyor. Tabii ki prizmadan ışık geçerken burada kendi dalga boylarına göre ayrılacak. Yani renk bantları oluşacak. Bir süre sonra burada bunun izlediği şey nedir? Aerobik bakteriler, yani oksijen seven bakterileri izliyor. Bu oksijen seven bakterilerin yoğunluklu olarak mor ışık bantlarıyla kırmızı ışık bantlarının geldiği bölgelerde toplandığını görüyor. Buna karşın yeşil ve sarı ışık bantlarında ise çok az bakterinin olduğu gözleniyor. Peki bu nasıl yorumlanacak bu Engelmann deneyi? Demek ki mor ve kırmızı ışık bantlarındaki yaşayan algler, ipliksi algler bu bölgelerde daha fazla fotosentez yaptığı için daha çok oksijen üretecek ve oksijeni tüketmek için de daha çok aerobik bakteri o bölgeye toplanacaktır. Yine yeşil ve sarı ışık bantlarının olduğu bölgelerde daha düşük hızda yürüyen fotosentezden dolayı daha az miktarda oksijen üretilecek ve dolayısıyla bu bölgede de yine toplanan aerobik bakterilerin sayısı kırmızı ve mor bölgelere göre oldukça düşük seviyelerde kalacaktır. Bu deney, yani Engelmann'ın yapmış olduğu bu deney bize fotosentez hızının mor ve kırmızı ışık bantlarında daha yüksek derecede seyrettiğini gösteriyor. Şimdi tabii ki buradaki ışıktan kastettiğimiz şey nedir? Şunu hatırlatmak isterim. Işık biliyorsunuz kaynağı olarak düşündüğümüzde yapay ışık kaynakları var, doğal ışık kaynakları var. Fotosentez söz konusu olduğunda hem yapay hem doğal ışık kaynaklarında fotosentez tepkimeleri gerçekleşebiliyor. Biz bunu nerede kullanıyoruz? Seralarda kullanıyoruz. Seralarda yapay ışık kaynakları olarak LED teknolojileri kullanılıyor. LED teknolojileri kullanarak bitkilerin homojen bir şekilde yararlanması sağlanıyor. Ve dolayısıyla bitkilerdeki bu anlamda baktığımızda, genel olarak düşündüğümüzde bitkiler açısından değerlendirdiğimizde böylece fotosentez istenen seviyelerde, hızlarda gerçekleştiği için de verim düşüklüğü yaşanmıyor. Ve dolayısıyla teknolojik tarım dediğimiz tarımdan artı gelir istendiği şekilde ve planladığı şekilde sağlanabiliyor. Kısaca ifade etmek gerekirse arkadaşlar, demek ki ışık kaynakta mor ışıkta ve kırmızı ışıkta fotosentez hızlı ama kırmızı, yeşil ve sarı ışıklarda ise fotosentez tepkimelerin daha yavaş gerçekleştiğini biz gözlemleyebiliyoruz.
Fotosentez hızını etki eden diğer bir faktör ise arkadaşlar sıcaklık faktörü. Da bunları enzimlerle birlikte düşünmeniz gerekiyor. Ne söyledim başlı başına ifade etmek gerekirse? Canlı sistemlerinde gerçekleşiyor fotosentez tepkimeleri. Ya doğrudan ve dolaylı olarak enzimatik reaksiyonlar bu hızları kontrol ediyor. Bunu unutmuyorsunuz. Yani burada ışık reaksiyonları da tabii ki bazı kaynaklarda diyor ki enzimatik değildir deniyor. Tamam, yani ETS sisteminde ayrıca enzimler kullanılmaz ama ne söyledik? Bu ETS sisteminde aktarılırken serbest kalan enerjiden ATP sentezi gerçekleşiyor. Bu ATP'nin sentezlenebilmesi için de ortamda ATP sentetaz diye tanımlamış olduğumuz fosforilaz enzimlerine ihtiyaç vardır. Dolayısıyla bu enzimler serbest kalan enerjiyi ATP'ye dönüştürmek zorunda. Dönüştürmediği zaman arkadaşlar hücre yanar. Yanar. Yani hep serbest kalıyor enerji. Ne olacak o enerji? Onu sürekli olarak ATP'ye dönüştürülmesi, paketlenmesi gerekiyor. Paketlenmezse hücre yanar. Dolayısıyla burada bakın ATP'nin sentezlenme süreci bile reaksiyonun belli bir hızda gerçekleşmesini de kontrol sağlıyor. Sonuç olarak ifade etmek gerekirse sıcaklığı ne ile birlikte düşünmeniz gerekiyor sizin? Enzimlerle birlikte düşünmeniz gerekiyor. Şimdi sıcaklık ve enzim reaksiyonları arasındaki ilişkiyi şöyle sorgulayabiliriz bakın. Dikkat edin. Şimdi bir kere enzimler protein yapılı moleküllerdir. Düşük sıcaklıklardaki enzimlerin yapısı bozulmuyordu. Düşük sıcaklıklara geldiğinde ortamdaki suyun donmasından dolayı yani enzimler için yeterli çözülmüş ortam olmadığından dolayı enzimler inaktif oluyordu. O zaman düşük sıcaklıklarda ne olur? Fotosentez tepkimeleri gerçekleşmez. Neden? Çünkü enzimler aktif değildir. Bu yüzden mesela bitkilerde kışın büyüme gözleyemez. Daha çok nerede büyüme gerçekleşir? Kendi coğrafyamız açısından düşündüğümüzde bahar, yazın bile büyüyebilir ve sonbahar aylarına gelişebilir bitkiler. Ama kışın büyüme gerçekleşmez. Ama buna karşın tropiklere gittiğiniz zaman bitkiler 7/24 büyürler. Neden? Çünkü soğuk bir periyot yaşanmaz orada. Yani suyun donmasını gerektirecek bir durum söz konusu değildir. Düşük sıcaklıklar söz konusu olmuyor. Bu yüzden mesela ekolojik verimin ya da biyolojik verimin en yüksek olduğu yer ekvator ve çevresidir. Yani ılıman kuşak diye tanımlamış olduğumuz kuşaklarda verimin çok yüksek olduğunu, fotosentez veriminin çok yüksek olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Neye bağlayarak açıklıyoruz bunu biz tabii ki? Sıcaklıkla özellikle açıklayabiliriz. Şimdi durum böyle olunca şöyle bir grafik çizeceğim tabii ki. Bakın çıkıyor. Şurada kalalım.
Grafiği düşük sıcaklıklara doğru gidersek, yani sıcaklık, şurada sıcaklık olarak ifade ettiğimizde düşük sıcaklık sıfıra doğru inersek reaksiyon hızı yavaşlayacak tabii ki. Ama reaksiyon hızının tersini sıfırdan daha yüksek sıcaklıklara doğru taşırsanız reaksiyon hızı artacak, artacak ve bir süre sonra en artıştan itibaren reaksiyon hızı hızlı bir şekilde düşmeye başlayacaktır. Neden düşecek reaksiyon hızı? Çünkü burada bir şey oluyor arkadaşlar. Bakın. Burası 35 santigrat. Burada bir şey oluyor. Ne oluyor buraya kadar? Enzim tepkimeleri veya fotosentezi gerçekleştiren enzim reaksiyonlarının hızlı bir şekilde arttığını görüyoruz. Şu noktaya geldiğinden itibaren reaksiyon hızı duruyor. Belli bir noktaya geldiğinde, 50 dereceye geldiğinde sıfırlıyor bakın. Hiç reaksiyon sıfırlıyor. Peki şurada ne oluyor şu aralıkta? Yüksek sıcaklıktan dolayı enzimlerin yapısı bozuluyor. Öyleyse arkadaşlar sıcaklık faktörünü nelerle birlikte düşünmeniz gerekiyor? Enzimlerin yapısıyla birlikte düşünmeniz gerekiyor. Yapısıyla birlikte ilişkilendirmeniz gerekiyor. Şimdi anlıyor musunuz bana? Neden fotosentez hızını etki eden faktörlerin soru tipi olarak ÖSYM tarafından tercih edildiğine bakın da enzimlerin yapısına dahi bilmeniz gerekiyor. Sadece fotosentez hızını bilmeniz yeterli değil. Ve tabii ki buraya geldiğimizde ne oluyor bakın. Şurada enzimlerin yapısı bozulmuyor. Bu yüzden ne yapabilirsiniz? İleri geri hareket edebilirsiniz. Ama burada şu noktadan sonraya geldiğimizde 35 dereceye geçtikten sonraki süreçte enzimlerin yapısı bozuluyor. Bir de geri dönüşümsüz bozulma bu. Ve bozulduğu için de sıcaklık normal seviyelere gelse bile reaksiyon hızında bir artma söz konusu olmuyor. Gelelim pH'a. Aslında pH da aynı şey arkadaşlar. pH da aynı şey. Enzimlerle ilintili pH. Hemen reaksiyon hızı olarak ifade ettiğimde şöyle çizebilirim size. Diyelim ki buraya reaksiyon hızı diyelim. Buraya da pH diyelim. Şuraya da 7 diyelim. Yani nötr olsun. Genelde fotosentez hızına baktığımızda bütün tepkimeler en yüksek hız nerededir? 7 periyotlarında ve etrafındadır. 7'ye geçtikten sonra reaksiyon hızı düşer. Neden kaynaklanır? pH miktarı artar. Bu neden kaynaklanır? Çünkü her enzimin çalışabildiği bir pH aralığı vardır. Eğer bu pH aralığı ortamdaki maddelerin değişmesine bağlı olarak değişirse bu enzimler inaktif olur, çalışamaz. Peki bitkilerdeki pH'i değiştiren ne olabilir? Ya çok basit. Karbondioksit su ile birleşir ve karbonik asiti oluşturur.
Karbonik asit oluşunca bitkinin özellikle stromada pH değişikliği yaşanır. pH değişikliği fotosentez reaksiyonlarını kilitler. O yüzden bakın bunu çok önemli bu. Bu nedenledir ki karbondioksit miktarı çok fazla olması fotosentezin hızını ket vururken az miktarlarda olması da ket vuruyor. Ortalama bir seviyede bulunması gerekiyor. Peki karbondioksit miktarı neye artar? Durduk yere artar mı? Artmaz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü atmosferdeki karbondioksit oranı şu veya bu şekilde bellidir. Buradaki değişkenler arkadaşlar ATP ve NADPH2 ile ilgilidir. Yani ışık enerjisinden dolayı bitki yeterince ATP ve NADPH2 sentezleyemezse ışığa bağımlı olmayan reaksiyonlar duracaktır. Işığa bağımlı olmayan reaksiyonlar yavaşlayacağı için ve bunlar durma noktasına geleceği için atmosferde karbondioksit stromada karbondioksit birikmeye başlar ve bu karbondioksit su ile birleşerek karbonik asit oluşturabilir. Bu da stroma içerisindeki pH'in yükselmesine neden olur ve dolayısıyla birçok enzimler bu durumda yapıları bozulur. Yani çalışma yeteneklerini kaybederler. Gelelim bir dördüncü faktör karbondioksit yoğunluğu. Şimdi karbondioksit yoğunluğu, artık bunları bakın yorumlamamız daha kolay. Biliyorsunuz ışığa bağımlı olmayan tepkimelerde parçalanıyor karbondioksitler. Orada alt karbonlu bileşikleri indirgeniyor. Ve dolayısıyla ışığa bağımlı olmayan tepkimeler enzimatik olduğunu biz biliyoruz. Ve şimdi karbondioksiti belli bir yoğunluğu artırdığınızda bir süre sonra yani tepkimeye giren karbondioksit ve enzim miktarları artacaktır doğal olarak. Fakat bir süre sonra enzim miktarı hücrelerde sabit olduğu için siz karbondioksit miktarını artırsanız bile reaksiyon hızı artmayacaktır. Bir süre sonra düzgün bir plato oluşmaya başlayacaktır. Sonuç olarak buradaki plato oluşmasının düz bir grafiğin düzleşmesinin gerekçesi nedir? Şöyle bakın, yıldızlı bir işaret koyalım burada. Hücrelerdeki enzim miktarlarının sabit olmasından kaynaklanıyor. Enzim miktarları sabit olduğu için siz ne kadar artırırsanız artırın karbondioksiti, bu enzimle bir başka deyişle karbondioksitle tepkimeye girecek olan enzim sayısı belirli olduğu için reaksiyon hızı belli bir süre sonra Artmayacaktır. Peki karbondioksit yoğunluğunu azaltmak ne tür etki yapar? Bir süre sonra karbondioksit yoğunluğu azalırsa bu tamamıyla difüzyon kuralına göre çalışır bu sistem. Yoğunluğun azalması ne anlama geliyor? Karbondioksiti bağlayamıyor bitkiler. Karbondioksiti bağlayamadıkları için de fotosentez hızı düşecektir. Peki karbondioksitle ilgili ne tür sorularla karşılaşırsınız? Mesela seralarda karbondioksit gübrelemesi yaparlar arkadaşlar. Özellikle teknoloji seralarında bunu rahat görürsünüz. Belli aralıklarla seranın içerisine karbondioksit gübresi verilir. Neden? Karbondioksit miktarını artırarak özellikle ışıktan bağımsız olan reaksiyonların hızlarını artırmak, dolayısıyla fotosentezi artırmak işlevlerini bu şekilde yerine getirerek verimi ve kaliteyi rahatlıkla artırabiliyorsunuz. Bir diğer önemli konu, bunlardan özellikle bakın soru çözerken sizlerle paylaşacağım. Ortama potasyum hidroksit, kalsiyum hidroksit gibi karbondioksit tutucular eklenirse fotosentezin hızı azalır. Yani şunu söyleyelim. Mesela potasyum hidroksitle karbondioksit yan yana geldiğinde kireç taşı, kalsiyum kireç taşı oluşacaktır. Ve dolayısıyla karbondioksit potasyum hidroksit tarafından tutulacağından bitkiye aktarılmayacaktır. Aktarılmayınca da fotosentez tepkimeleri gerçekleşmeyecektir. Bunlarla ilgili sorular çözeceğim sizlere ve sorularda bu ayrıntıları göreceksiniz. Şimdi gelelim fotosentezini etki eden faktörlerin birbirinden bağımsız olmadığını ifade ettik. Artık biz bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Çünkü minimum kuralında bunu öğrendik. Birlikte düşünmek gerekir dedik. Ve peki hemen bakalım şurada fotosentez hızıyla mesela karbondioksit oranını dengelemeye çalışalım. Şimdi şiddetli ışıkta mesela karbondioksit yeterli olduğu sürece ne yapıyor? Fotosentez hızı artıyor. Orta şiddetli olduğunda mesela yine karbondioksit yeterli olmasına rağmen artıyor bakın. Zayıf şiddette ise aynı değerlere baktığımız zaman karbondioksit oranlarına baktığımızda daha az karbondioksit kullanılıyor. Aslında bunları yorumlamak aslında çok da zor değil. Mesela karbondioksitin binde 5 olduğu yere bakın. Zayıf şiddette fotosentez hızı en düşük. Işık şiddetini biraz artırdığınızda bakın fotosentez hızı birazcık daha artıyor. Işık şiddetini birazcık daha artırdığımızda ise şuradan baktığımızda fotosentez hızının daha da arttığını görebiliyoruz. Şimdi diğer bir kavram var. Yine sıcaklıkla düşük ışık şiddeti ve yüksek ışık şiddeti arasındaki ilişkiyi görelim. Mesela düşük ışık şiddetinde Ve yüksek ışık şiddetinde tabii ki aynı sıcaklık optimum değerlere baktığımız zaman burası önemli bizim için. Işık şiddeti düşük olduğunda, yani belirli bir zaman diliminde gelen foton sayısı azaldığında optimum değerlerde ve fotosentezi oldukça düşük. Yine optimum değerlerde yüksek ışık şiddetinde, yani foton sayısı arzu edilen seviyelerde olduğunda yine fotosentez hızının yüksek bir şekilde seyrettiğini görebiliyoruz. Mineral maddelere geldiğimizde ise arkadaşlar fotosentezde mineral maddeler iki şekilde görev alıyor. Bunlardan bir tanesi tabii ki ETS sistemi, bu da ışık reaksiyonlarında. Başka yine klorofilin merkezi yapısında magnezyum maddesi, minerali vardır. İşte dolayısıyla magnezyum olmadığı zaman klorofil sentezlenemez. Hatta şöyle söyleyebilirim. Klorofilin sentezlenmesi için aynı zamanda mangan koenzim olarak çalışır. Eğer ortamda mangan yoksa koenzim olmadığı için klorofil sentezi olmayacaktır. Böyle bakmak gerekiyor. Şimdi sonuç olarak ifade etmek gerekirse mineral maddeler ETS'nin yapısına katılması, klorofilin yapısına katılmasından dolayı ortamda yeterince olmaması fotosentez hızını olumsuz yönde etkileyecektir ki burada bakın NPK diye adlandırmış olduğumuz bir sistemden bahsediyorum size. Bu minimum yasası ile ilintili olarak daha önceki slaytlarda bunu size açıklamaya çalışmıştım. Minimum yasası neydi? Fotosentez hızını belirleyen ortamda bulunan şartlardan, koşullardan en düşük olanıdır demiştik. Yani fotosentez hızı en düşük olana göre şekilleniyor, en düşük olana göre belirleniyor. Burada mesela minimum yasasına baktığımız zaman burada NPK diye adlandırmış olduğumuz fosfat miktarına göre bitki büyüyebiliyor. Burada ise fosfat miktarı yüksek ama bu sefer potasyum miktarı belirleyici oluyor. Ama hepsini eşit oranlarda verdiğimizde bitki her birinden ihtiyacı oranında eşit olarak alacağı için eşit derken ne kadar ihtiyacı varsa oranlı bir şekilde tüketeceğinden dolayı bitkinin büyümesi de NPK yani azot, fosfat ve potasyumun eşit miktarlarda verilmesi halinde en yüksek seviyelerde olduğunu görebiliyoruz ve fotosentez hızını da bu şekilde ilişkilendirmek gerekir. Özetle mineral maddeler için düşündüğümüzde fotosentezde mineral maddelerin eksik olması bakın ışık reaksiyonlarını etki ediyor. ETS sistemi açısından değerlendirelim. Ve magnezyumun eksik olması klorofilin sentezlenememesi anlamına geliyor. Mesela manganın eksik olması klorofilin sentezlenememesi anlamına geliyor. Mesela demir yok ortamda ETS sisteminde bulunan Ferredoksin sentezlenemez. Bu durumda yine ET sistemi sağlıklı çalışmayacağı anlamına geliyor. Sevgili arkadaşlar, bununla birlikte fotosentezin dış çevresel etkenlerin fotosentez hızı üzerindeki etkisini pekiştirmiş olduk. Şimdi bu konuyla ilgili sizlere ayrıntılı soru çözümü yapacağım. O soru çözüm videolarını izlediğimizde bu anlattıklarımızı birazcık daha orada pekiştirme fırsatı bulacağız. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.